Tatlım geldim. Ne oldu? Ay sabah sabah. Aç dükkanı, aç dükkanı, ne oluyor ayol? Daha kargalar kahvaltılarını etmemişler yani. Ne işin var kızım senin ya? İşin gücün yok mu? Olmaz ama böyle. Hayır. Ayol ben fırıncı mıyım da bu saatte açacağım dükkanı? Hiç sanmıyorum. Neyse. Evet tatlım. Ne istiyordun? Herhalde bir acelen olmalı bu saatte. Beni kaldırıp buraya getirdiğine göre. Şu mesele. Peki. Hayırdır sabah sabah sevgiline mi gidiyorsun? Bence öyle bir durum var. Acil bir durum. Ne acaba? <laughs> Yok ayol. Dalga geçme, aşk olsun. Seni severim biliyorsun Yasemin'cim, olur mu? Sen de bizim bir mahallemizin yani kızısın. Sonuç olarak ben mahallemizin kızlarını biliyorsun. Severim yani. Birkaç tanesi dışında fena değiller. Tabii benim gençliğim çok daha başkaydı. Yani buradaki, yani seni tenzih ediyorum seni ama yani biraz farklıydım ben tabii, böyle yürüdüğümde falan. Bütün esnaf hepsi bakardı. Aa ne oluyor diye. Böyle bir şey geçti ama ne acaba diye. Öyle birazcık şeydim, nasıl diyeyim. Ay yok kız, fetten falan değilim, çok masumdum böyle. Masum bir güzelliğim vardı. Bakan bir daha bakardı. Evet. Neyse canım. Ah, sağ ol, eksik olma. Evet. Tatlım sen derdini söyle, ne istiyorsun bakayım. Ha, anladım. Peki normal cilt için mi? Senin cildin için. Aa, sivilcen mi çıktı? Bakayım, gel bakayım. Gel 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 gel. Ay korkma kız, yemem, gel. Sen buna sivilce mi diyorsun? Ayol bunun ismi konmalı bence. Ahmet, Mehmet, Hüseyin. Ayol adam oturuyor gibi suratında. Ne yedin kızım sen? Yok yemişsin artık, çikolata mı yedin? Cips mi yedin? Bir şey yemişsin ama. Evladım benim işim bu. Olur mu? Bir şey yemeden böyle olmaz. Ya da hormonal bir dengesizliğim var. O da olabilir. Bilmiyorum artık. Sen bir endokrinoloğa bir yere git ya da bir cildiyeciye git ha, istersen, bilmiyorum yani. Evet. Kızım öyle şey çıkar mı? Ya da sende nazar var. Bak o da olabilir. Ben çok inanırım nazara. Sen oku içinden. Oku işte. Bak internetten araştır. Oku Ne okunması gerekiyorsa onları oku. Tabii hepsini oku. Nas felak oku. Oku yani. Artık her şey var yani. İnternette aç bul evladım. Bunu da ben sana söyleyeceğim. Tabii. Şimdi çocukla buluşacaksın. Bu suratla bence buluşma da neyse. Madem tek günüm bu. E söyleseydin hastayım deseydin, gelemem deseydin. Ayol çocuk boşar seni böyle görürse. <laughs> Vallahi daha başlamadan bitersiniz, ben size söyleyeyim. Yani hani yara bandı kapat desem, yara bandıyla çok olacak gibi gözükmüyor, açık söyleyeyim. Evet, ne yapsak acaba sana? Sana ne yapalım biliyor musun? Ben sana elimdeki şeyleri göstereyim. Senin ilacın bende yavrum.
Böyle gösteriyorum ki iyicene anla. Şimdi hepsini teker teker senin üzerinde uygulayacağım. Vallahi testerlarımı bitireceğim senin yüzünde. <laughs> Yok kız, şaka yapıyorum, öyle harcamam tabii ki. Ayol bir tek sana mı satıyorum bunları, başka insanlar da görsün değil mi, tester'ı kullansın. Şimdi evet. Öncelikle bence bir kapatıcı sana gidebilir. Bak bakalım ne var burada. Evet, Benefit'in Stay, Don't Stray Light Medium renkleri sana uyar. Bak canım, böyle yapıyorlar YouTube'da, hepsini biliyorum ben. Bunu böyle yüzünün tam ortasına böyle böyle, ay pardon, yüzünün ortasına değil evladım. Ay ne diyorum, benim de kafamı karıştırdın. Bunu göz altlarına, üstlerine daha çok sürüyorsun aslında. Bu senin aslında bazı niyetine biraz da Senin makyajının, göz makyajının daha kalıcı olmasını sağlıyor. Anladın mı evladım? Ondan sonra çocukla böyle bir iki saat geçirdikten sonra bütün makyajın vallahi pandaya dönersin. Bunları sür evladım, tamam mı? Bunu bence sivilcenin üstüne de sürebilirsin. Biraz kapatma özelliği var o bakımdan. Sonracıma zaten bence bir kere bak, bunları kimse söylemez. Ben söylüyorum, dinle. İyi dinle. Böyle bir Balm'ın ürünü var. Göz için baz. Yani deminki ürünün biraz daha uygun fiyatlısı, tamam mı? Bunu da gözün üzerine sürersin. Ve makyajın kalıcı olur. Akmaz kolay kolay. Hiç sevmem böyle akan makyajlı kadın. Pardon, akmış işte, her neyse. Bence böyle bir Bobbi Brown'un şeyi var. Concealer var. Bunu da hem göz altına sürersin aydınlatmak için, tamam mı? Hem de böyle sivilcenin üstüne gayet iyi olur. Bak, rengi güzel. Tam tenin renginde. Biraz açık. Biraz açık kalsın, üzerine belki bir şey geçersin. Mat pudra geçersin. Transparan. Ama böyle krater gibi de olmasın tabi, böyle kat kat şeyler sürme evladım, olur mu? Keşke bir ha, eczaneden bir şeyler alıp sürseydin dün. Böyle niye gezdirdin bunu? Evet. Biraz daha uygun ürünlere bakalım. Bu neymiş? Essence'ın Kamuflaj Makeup Concealer. Bak. Hem ten makyajını yapıyorsun, hem de sivilcenin üstüne sürüyorsun, yani kapatıyor. Göz altlarına da sür. Her tarafına sür yani. Bak, bunları kimse söylemez. Evladım, makyaj videoları var YouTube'da, neden izlemiyorsun? Onları öğren ki sonra erkek arkadaşına karşı mahcup duruma düşme, değil mi? Bak, bu da güzel bir ürün. Madem problemli bir cildin var, o zaman çok ağır ürünler kullanmaya da bilirsin yani günlük makyajında. Böyle bir şey Clinique'in. Bak. Bu.
Bak, bu Moisture Surge Tinted Moisturizer hem de 15 SPF, bunu sürersin, tamam, bu çok light bir fondöten. Sonra çık dışarı, akşama kadar kalsın, yani bir renk verir yüzüne. Yüzüne rengini eşitler. Hem de bak SPF'li 15 SPF var, güneşten de korur. Artık modern bir insan değil mi? Artık dışarı çıkarken güneş koruyucu kullanmalı. Eğer ondan biraz daha şey bir ürün istersen, hani biraz daha bir tık daha kalın bir ürün istersen eğer, yine Clinique'in Even Better ürünü var. Bu da böyle. Eğer ablacım ben akşam kopacağım, alemlere akacağım, çok güzel olmalıyım, böyle cildim porselen gibi olmalı diyorsan, o zaman sana terlediğinde bile yüzünü mat gösteren güzel mat bir fondöten önereceğim. Neymiş bu? Make Up Forever'ın Matte Velvet.
Bir BB cream göstereyim. Bu da Bobbi Brown'un. Bak bunun SPF'i daha da yüksek, 35 SPF. Çok güzel bir ürün. Biraz ama parlak yapıyor yüzü. Ona göre eğer çok yağlı bir cildin varsa ki sivilce çıktığına göre biraz kuru değil yani yağlı. Bunu kullanabilirsin. Biraz pahalı ama artık. Harçlıklarını biriktir al. Onu da ben söyleyeceğim. Ya da böyle bir NYX'in Stay Matte But Not Flat likit fondöten. Bu da olabilir. Bu daha uygun fiyatlı. Tavsiye ederim NYX'i. Ürün daha göstereceğim sana. Bu da Invincible Fullest Coverage Foundation. Yani yüksek kapatıcılı. Dediğim gibi bunu özel günlerde, gecelerde kullanabilirsin. Öyle her gün kullanma evladım.
Sen siyah noktaların için bir şey yapıyor musun? <laughs> İsim takmanın dışında evet canım. E çünkü bayağı bir var bence. Bunları da böyle bir peeling gibi bir şey bence düşünmelisin. Başka zaman onları da gösteririm. Şimdi acelem var. Çocuğu da beklet istemiyorum. Ne yapacaksınız acaba? Ha, evine mi gideceksin? Ay evladım, tanıyor musun sen bu çocuğu da evine gidiyorsun? Kaç kere gördün? Ha, okuldan arkadaşın. Ne yapacaksınız okulda? Ay pardon, ne yapacaksınız evde? Ders çalışacaksınız. Ha, çalışacaksınız yani. Yo, öylesine. Yani ilginç geldi. Kızım yeme beni. Bak ben kaç yaşındayım. Ne çalışması? Hadi oradan. Neyse sen yine kendine mukayyet ol. Fazla ileri gitme bence. Evet, fazla uzatmayayım. Bak Kiko, bu da güzel bir marka. Hem hayvanlar üzerinde test edilmiyor. O yüzden çok tercih ediyorum biliyorsun. Ben de hayvanları çok severim. Fiyatlı bir şey önereyim. Cover Stick Essence'ın bak bundan al gitsen. Hadi acıdım. Bunu al. Böyle sivilcenin üstüne sür. Tamam mı? Boşuna şimdi masraf yapma. Bunu al git kızım sen. Yasemin'cim bu kıyamı da unutma lütfen, tamam mı? Sen yarın yine gel. Anlatırsın olanları. Ay sıkılıyorum burada, ne yapayım? Severim seni bilirsin. Gel sen bunu al sen, tamam mı? Kullan, memnun kalırsın. Hadi bakalım. İyi dersler.